Zetor 64 512 Palazolu tatlı rampa yukarı. 105'lik motorun emanet pullu. Tarla tavında değil. Hararet yok, egzoz yok. Bayburt Mart 2017. Lastikler yüzde Orijinal lastikleri. Kalazoğlu daha yersiz biraz. Emanet kulduk. 30 santim civarı bir derinlik. 30 30-35 santim diyebiliriz. 35 santime yakın. Bir karıştan fazla. Trak kulübe hediye olsun.